Evet, bilgisayar programcılığı öğrencilerimiz sizleri
Bugün önemli bir gün. Çünkü bugün organize sanayi bölgesi içerisinde bulunan, sanayi ile iç içe olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuzun mezuniyet günü. Tabii Meslek Yüksekokulumuzun sanayinin içinde bulunması, sanayi ile içli dışlı olması son derece önemli. Çünkü buradan mezun olan mezunlarımız teknik alanda mezun oluyorlar ve inşallah Türkiye yüzyılında geleceğin Türkiye'sinin kurulmasında ülkemizin, milletimizin, Türk milletinin dünya milletleri ve ülkeleri arasında üst sıralarda yer alması için büyük gayret sarf edecekler, büyük çaba sarf edecekler. Şimdiden hepsine bu kutlu yolda başarılar diliyorum. Öğrencilerimize, yeni mezunlarımıza hayatlarında başarılar diliyorum, mutluluklar diliyorum. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Bugün burada Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Okulumuzun iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılı mezuniyet töreninde sizlerle bir arada olmanın haklı gururunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Öncelikle bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadığınız ve sevincimize ortak olduğunuz için şahsım ve yüksekokulum adına hepinize teşekkür ediyor. Mezuniyetimize hoş geldiniz diyorum. Yüksekokulda geçirdiğiniz iki yıl boyunca yalnız teknik bilgi edinmediniz. Aynı zamanda takım çalışması, problem çözme, etik duruş gibi mesleğinizde sizi bir adım öne taşıyacak yaşam becerilerini de öğrendiniz. Unutmayın ki iyi bir tekniker sadece makineyi, yazılımı, sistemi tanıyan değil, aynı zamanda iş ahlakını, iletişimi ve çözüm odaklıyı, odaklı düşünmeyi bilen kişidir. Sizler bunlardan birer tanesisiniz. Kıymetli veliler, evlatlarınız bugün önemli bir başarıya imza atarken bu başarının arkasında sizin sevginiz, desteğiniz ve sabrınız vardır. Onların yetişmesinde gösterdiğiniz fedakarlıklar için sizlere de gönülden teşekkür ediyorum.
Sevgili gençler, bugün bir son değil, yepyeni bir başlangıçtır. Hayat sizi türlü yollara çıkaracak. Bu yollarda sizden isteğim, cesur olun, kendinize inanan ve her zaman üretken, sorgulayıcı, vicdanlı bireyler olun. Sizleri sadece bir mezun değil, aynı zamanda okulumuzun elçileri olarak uğurluyoruz. Yolunuz açık, geleceğiniz aydınlık olsun. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum hepinize.
Ben elektrik programı mezunlarından Emre Göksu. Bugün Karabük Üniversitesi Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndan mezun oluyoruz. Sizlere yüksekokulumuzun birincisi olarak seslenmekten gurur duyuyorum. Bu başarı yalnızca benim değil, ailemin desteği, hocalarımın emeği ve arkadaşlarımın katkısıyla mümkün olmuştur. Zorlu ama bir o kadar da öğretici bir yolculuğu geride bırakırken bu sürecin bana kattığı en büyük şeyin bilgi kadar sabır, azim ve dayanışma olduğunu görmüş bulunmaktayım. Üzerimize emeği olan tüm hocalarıma teşekkür eder, tüm mezun arkadaşlarıma hayat boyu başarılar dilerim. Saygılarımla.